Sevgili öğrenciler, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde en yakın onluğa yuvarlama ve en yakın yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Sayıları en yakın onluğa yuvarlarken öncelikle yuvarlayacağımız sayının hangi onluklar arasında olduğunu bilmeliyiz. Yani 53'ün hangi onluklar arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Şimdi burada verdiğimiz sayıların hangi onluklar arasında olduğunu yazalım. 53 sayısı hangi onluklar arasında? 50 ile 60 arasında. Bunların hepsini hızlıca yapalım. 76, 70 ile 80 arasında. 14, 10 ile 20 arasında. 91, 90 ile 100 arasında. Şunları da yapalım. 42, 40 ile 50 arasında. 87, 80 ile 90 arasında. 65, 60 ile 70 arasında. 38, 30 ile 40 arasındadır. Bunları neden bilmemiz gerekiyor? Bunları bilmeden hangi onluğa yakın olduğunu bilemeyiz. Şimdi bunların hangi onluğa daha yakın olduğunu artık bilebiliriz. Ama bunu yapabilmek için öncelikle kuralımızı görelim. Şimdi de kuralımızı öğrenelim. Daha sonra bol bol örnek çözeceğiz. Birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 olan sayılar kendinden önceki onluğa yuvarlanır. Hemen burada bir örnek verelim. Mesela 24 kendinden önceki onluğa yuvarlanacak. Kendinden önce 20 var. Kendisinden sonra 30 var. Sonunda 4 olduğu için, yani birler basamağında 4 olduğu için kendinden öncekine daha yakındır. 20'ye daha yakın. Peki bir de şuraya bakalım. Birler basamağında eğer ki 5, 6, 7, 8, 9 rakamı varsa bu da kendinden sonraki onluğa yuvarlanacak. Buna da hemen bir örnek verelim. 36 birler basamağında 6 olduğu için kendinden sonraki onluğa yuvarlanacak. Yani ona daha yakındır. Kendinden sonra da 40 var. 36 40 onluğuna yuvarlanır. Şimdi bu dediğimiz kuralları burada da sayı doğrusu üzerinde görerek mantığını daha iyi anlayalım. Mesela şurayı sonunda 3 olan bir sayı alalım. 53. Kendinden öncekine daha yakın dedik değil mi? Kendinden daha öncekine yakındır. Bakın sayalım. 1, 2, 3. Kendinden önce onluk olarak 50 var. Kendisinden sonra 60 var. Bu ikisi onluktur. Bunları ayrı tutacağız. Şu şuraya daha yakın. Hatta 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonunda bunlar olanlar şuraya daha yakın. Çünkü burada 1, 2, 3, 4 birim var. Buraya uzak. Bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya 6 birim uzaklıkta, şu tarafa ise 4 birim uzaklıkta. Dolayısıyla birler basamağında 1, 2, 3, 4 olan sayılar kendinden önceki onluğa daha yakındır. Şimdi bir de şuraya bakalım. Birler basamağında 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar kendinden sonraki onluğa daha yakındır. Mesela şunu ele alalım. Burası 1, 2, 3, 4, 5. Buraya daha yakın. Şuradan sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Her iki tarafta da eşit olsa da sonunda 5 olan kural olarak sonrakine yuvarlayacağız. Sonunda 6, 7, 8, 9 olanlara bakalım. Burada 6, 7, 8, 9 var ve bunlar şuraya daha yakındır. Çünkü en uzağı bile 1, 2, 3, 4 birim varken şuraya 6 birim var, şuraya 4 birim var. Yani bunlar da artık şuraya daha yakındır. Onluklara yuvarlamayı öğrendiğimize göre şöyle bir bilgiyi de öğrenmekte fayda var. Bir onluğa yuvarlanabilecek olan sayılar hangileridir? Örneğin 20 onluğuna yuvarlanabilecek sayılar hangileridir? Şimdi sonuna bakalım ve şuraya kadar. Sonunda 1 olduğu için bir önceki onluğa yuvarlanacak. Burada da 2 var, 3 var, 4 var. Bunların hepsi 20'ye yuvarlanacak. Sonunda 5, 6, 7, 8, 9 olanlar da kendinden öncekine yuvarlanır. 20'ye bakalım. Hangileri 20'ye yakın? Şuradan itibaren bunlar 10'a uzak, 20'ye daha yakın. Dolayısıyla bunlar da 20'ye yuvarlanacak. İşte 20'ye hangi sayılar yuvarlanabilir dediği zaman kendinden önce 1, 2, 3, 4, 5 tane sayı olacak. Kendisinden sonra da 4 tane sayı olacak. 1, 2, 3, 4 ve bunların hepsi 20'ye yuvarlanır. Hatta bununla ilgili bir örnek daha yazalım. Mesela 50 sayısına hangi sayılar yuvarlanabilir? Kendisinden sonra 4 tane, kendinden önce 5 tane sayı 50'ye yuvarlanır. 51, 52, 53, 54, Bunların hepsi 50'ye yuvarlanır. Bir de kendisinden sonra da 5 tane var. 49 50'ye yuvarlanır. 48 de aynı şekilde 50'ye yuvarlanır. 47, 46, bir de 45. Bunların da hepsi 50'ye yuvarlanır. Yani her bir onluğa 9 tane sayı yuvarlanabiliyor. Bunu da öğrendikten sonra hemen 2-3 tane sayıyı en yakın onluğa yuvarlayarak devamında da en yakın yüzlüğe yuvarlamayı öğreneceğiz. Mesela 28 hangi sayıya yuvarlanır? Sonunda yani birler basamağında 8 olduğu için kendinden sonraki onluğa yuvarlanır. Kendisinden sonra 30 var. Kendinden önce 20 var. Bu 30'a daha yakın. Bir tane örnek daha yapalım. 55. Öncelikle bunun hangi onluklar arasında olduğunu bilmemiz gerekiyor. 50 ile 60 arasındadır. Ama birler basamağında 5 olduğu zaman kendinden sonrakine yuvarlanacak. Yani bu 60'a daha yakın. İşin mantığını en yakın onluğa yuvarlarken öğrendik zaten. En yakın yüzlüğe yuvarlarken de zorluk çekmeyeceğiz. Bu sefer onlar basamağında 1, 2, 3, 4 ve 0 olan sayılar kendinden önceki yüzlüğe yuvarlanır. Yani bir sayının şöyle bir sayının onlar basamağına bakacağız. Onlar basamağında şunlardan biri varsa kendinden önceki yüzlüğe yuvarlanacak. Kendinden önceki yüzlük 100'dür. Kendinden sonraki yüzlük 200'dür. Biliyorsunuz yüzlükler 100, 200, 300, 400 diye devam eder. İşte bu şuraya daha yakın. Çünkü onlar basamağında bunlardan biri var. Şimdi de onlar basamağında 5, 6, 7, 8, 9 olan sayılar kendinden sonraki yüzlüğe yuvarlanır. Buna da bir örnek verelim. 165. Bu sayının hangi yüzlükler arasında olduğunu yazalım. Kendinden önce 100 var. Kendisinden sonra yine 200 var. Ama onlar basamağında 6 var. Onlar basamağında 6 olduğu için kendinden sonraki yüzlüğe yuvarlanacak. 200'e daha yakındır. Yüzlükleri de buraya yazalım. Yüzlükler 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 ve 1000'dir. Bunlar yüzlükler. Şimdi de yüzlükleri yuvarlamayı biraz pekiştirelim. Şimdi de yüzlükleri yuvarlamayla ilgili örneklerimizi çözerek dersimizi bitireceğiz. Yüzlükleri yuvarlarken onlar basamağında 0, 1, 2, 3 ve 4 varsa bir önceki yüzlüğe yuvarlanacak. Eğer ki onlar basamağında 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarından biri varsa sonrakine, 0, 1, 2, 3, 4'ten biri varsa öncekine yuvarlanacak. Hemen burada gördüğümüz sayıların sonrasındaki ve öncesindeki yüzlükleri yazalım. 125'ten önce 100 var. Sonrasında ise 200 var. Bunlardan şuna daha yakın, yani 100'e daha yakın. 239 200 ile 300 arasındadır. Ama 200'e daha yakındır. Hangisine daha yakınsa ok işaretiyle o sayıyı gösteriyoruz. 444 400 ile 500 arasındadır. Ama 400'e daha yakındır. Zaten dikkat ederseniz onluk basamağında da 2, 3, 4 bunlardan biri varsa zaten bir öncekine daha yakındır. 518 500 ile 600 arasındadır. Ama onlar basamağında 1 olduğu için öncekine daha yakındır. 865 800 ile 900 arasındadır. Onlar basamağında 6 olduğu için sonraki onluğa, pardon, sonraki yüzlüğe daha yakındır. 496 400 ile 500 yüzlükleri arasındadır. Onlar basamağında 9 olduğu için sonraki yüzlüğe daha yakındır. Sevgili öğrencilerim, bu dersimizde sayıları yuvarlamayı öğrendik. Başka bir derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.